Merhabalar BurçManya'nın değerli Akrep Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir haftayı geride bırakmak üzeresinizdir. Bu videomda sizlere 30 Ekim haftası içerisinde neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. İnşallah güzel haberler veririm size. Ama bununla birlikte belki hoşunuza gitmeyen şeyler duyacaksınız. Belki önerilere ve uyarılara ihtiyacınız olacak. Bu sayede haftayı daha güzel geçireceksiniz. Dolayısıyla haftalık burç yorumlarını bu amaçla dinlediğinizi düşünüyorum. Çok da güzel yapıyorsunuz. Biraz sonra sizlere hem haftalık burç yorumunuzdan hem de öneriler ve uyarılardan bahsedeceğim bu haftayla ilgili. Ve bu sayede haftayı daha güzel geçirmenizi sağlamaya çalışacağım. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Sevgili BurcManya takipçisi Akrep Burçları, 30 Ekim haftası içerisinde neler yaşayacağınıza bakacak olursam, kişisel, ailevi ya da mesleki planlarınızı yeni bir yöne taşıyacak ilginç etkinlikler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Evde ya da yaşadığınız yerde ortaya çıkan yeni koşullardan yararlanabileceksiniz. Bu sizin avantajınıza, lehinize olacaktır. Sorumlu aile görevlerine ve toplantılarına katılmak isteyeceksiniz. Ancak dinlenme ve keyifli deneyimler için karşınıza çıkan fırsatları da reddetmeyeceksiniz. Çözmek zorunda kalacağınız sorunlar ve endişeler bu haftadan itibaren yaşanmayacak. Daha rahat bir hafta geçireceğinizi söyleyebilirim. Etkinliklerle birlikte sevgili Akrep Burçları. 30 Ekim haftası içerisinde işleri ne kadar ertelerseniz sorunların da o kadar karmaşık hale geleceğini anlayacak kapasitedesiniz. Bu hafta zorlu tavizler verebilirsiniz. Yeni tanıdığınız insanlar size başlangıçta tuhaf ya da anlaşılması zor gelecekler. Aslında herkesi bu şekilde değerlendirmek gerekiyor artık. Çünkü insanlar türlü türlü, gerçekten insanlar türlü türlü. Bu kişilerle bağlantı kurmadan önce onları biraz tanımak için zamana ihtiyacınız olacağını unutmayın. Sonrasında bir ortaklık mı kuruyorsunuz, arkadaşlık mı ediniyorsunuz? Belki partner olarak mı gözünüze kestirdiniz ama önce tanımak için biraz zaman vermelisiniz. Genellikle günlük işlerinizle ilgili çatışmalar yaşayacaksınız. Bu da zaman zaman tartışmalar ve çelişkiler yaşamanıza neden olabilir sevgili Akrep Burçları. Bu hafta size yakın bir kişinin ya da arkadaşınızın hayatındaki bir olay, yakın olduğunuz diğer insanların hayatlarında güçlü bir duygusal etkiye sahip olacak. Bu bir kayıp ya da hoş olmayan bir olayla ilgili olabilir. Her ne sebeple ya da mesafede olursa olsun seyahat için uygun bir haftadasınız Akrep Burçları.
Önemli konuları açıkça konuşabileceğiniz, faydalı bilgiler edinebileceğiniz, yolunuza ışık tutacak bir gelişim fırsatı olarak nitelendirebileceğiniz bir hafta geçireceksiniz. Kişisel eşyalarınızı halka açık bir yerde çalınmaya ya da kaybolmaya karşı korumalısınız. Küçük sağlık sorunları ya da kazalar yaşayabilirsiniz. Aman dikkat. Akrep burcu kadını, mali işlerin gelişmesi açısından uygun bir haftadasınız. Daha iyi bir iş bulabilir, çeşitli işlerden biraz para kazanabilir. Parayla ilgili hoş olmayan bir sorunu çözebilirsiniz. Her şey dinamik bir şekilde gelişmeyecek sevgili akrep burçları. Durgunluk anlarında bile biraz fayda elde edebileceğiniz bir haftadasınız Akrep burcu kadınları. Akrep burcu erkeği, ailedeki bir kadınla ilgili bir durum yaşayabilirsiniz. Bu konunun ya uygulanması zaman alacak ya da planınızda bir değişiklik yapmanızı gerektirecek. Akraba ya da arkadaş çevrenizden bir çocuk ya da gençle ilgili bir olay yaşayabilirsiniz sevgili Akrep burcu erkekleri. İnşallah güzel olaylar yaşar, güzel şeylerle karşılaşırsınız. Akrep burcu bu hafta sizler için söyleyeceklerim bu kadardı. Önümüzdeki hafta tekrar sizlerle olacağım. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirirseniz ama bunun öncesinde kanalıma abone olursanız bundan sonra sizlerle ilgili yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Haftanız güzel geçsin. Hoşça kalın.